Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma ilk defa gelenler için ben Saadet. Şöyle bir ekibiz ve bir yere gidiyoruz. Beni çok mutlu edecek, aşırı heyecanlandıracak, yıllardır beklediğim bir şeyi yapmaya gidiyoruz. Bir şey almaya gidiyoruz. Gerçi başlıktan şeyden belli oldu ama şimdi işte almaya gidiyoruz yani. Ne diyeceğim bilemiyorum. Heyecanlıyım, çok heyecanlıyım. İlk gören de Beyza olacak bu arada. Bizim aile haricinde. Sizi tanıştıracağım, inceleyeceğiz. Bakacağız, içini yerleştireceğiz. Çok azıcık kaldı kavuşmamıza. Hiç hayalimde olmayan bir, planlamadığım bir renk oldu bu arada. Değil mi anne?
Nasıl her zaman hayalimdeydi kırmızı araba.
Evet. Kırmızı hiç demedim abi.
Ama çevredekiler hep dedi ya ondan.
Hiç kırmızı sayıklamadım. Evet, etraftan çok kırmızı diyen oldu. Ben hiç kırmızı diye sayıklamamıştım. Ama hep bak bu şu bu olaydan bu dersi çıkardım. Evrene hep olumlu mesaj gönderin.
Pozitif.
Çünkü ben ilk istediğimden beri hep diyordum ki Hyundai i yirmi olacak, Hyundai i yirmi olacak, Hyundai i yirmi olacak. Rabbim o kadar bekletti, daha büyüğünü verdi, i otuz verdi. Ama işte dediğim gibi hep böyle pozitif, olumlu mesajlar göndermek gerekiyor.
Anam çocuğun tipi
Şimdi tam olarak artık kavuşup bu Focus'tan inip ona bineceğiz. Focus'u da duygusal bir bağ kurmuşum bu arada. Hani şey yapamadım.
Ağlayacağım şimdi inerken.
Duygulandım ve dün, ve dün vedalaştım böyle biraz Focus'la.
Ben Focus'ta inerken seni çeken mi? Bırak
Üzüldüm yani. Ama elbet bineceğim. Satılmıyor hani, gitmiyor.
Bilene.
Bizde hala ama ben artık başka bir şeye bineceğim.
Oğlum çok güzel olmuş her yer ya.
Geldik sayılır. Bir inelim. Gidelim yanına. Kavuşalım artık. Gidiyoruz adım adım. Şimdi Beyza'nın tepkisini çekmek istiyorum. Çünkü Beyza hiç görmedi. Biz yine gördük hani.
İşte bu.
Tara! <laughs> Kızımla tanışın. Beğendin mi?
Beğendim. Çok beğendim.
<laughs> Tozlanmış mı? O zaman yıkayalım bugün bunu biz. Önce yıkayalım. Şimdi arabamı birazcık tanıtayım. Daha detaylı tanıtacağım ama mesela anahtarla kapılarımı fik fik diye açmadan parmağımı buraya koyduğumda kapılarımı açabiliyorum. Böyle özelliğim var. Şey, Porsche sahipleri şey diyormuş. Ne diyorlar lan? <laughs> Gidelim. Daha nasıl çekeceğim bilmiyorum, heyecanlıyım. Hadi gidelim. Gidip gidelim artık. İçinde konuşalım. Hadi gelin.
Evet tamam.
Abi. <laughs> Sen bin aşağı atalım madem seni. Hadi kızımı yıkayacağız. Şurada da abiminki var. Onu da yıkayacağız. Önce benim kızımla başlıyoruz. Hepsi daha güzel. Köpük beş lira olmuş be.
Araba böyle yıkanmaz bir Sıra geldi Şş, abimin arabasına. Bakın kızım burada kurumayı bekliyor canım kızım. Benim kızım değil. Abi! Bana bak. Bak ya. Arabama köpük bulaştırdı. Arabama. Arabamı kızıma köpük bulaştırdı. Boyum yetmiyor. Boş şeyler işte. Evet, kızımı gıcır gıcır yıkadık. Keçi seslerinde size video çekmeye çalışıyorum tam olarak. <laughs> Bir de gıcıklığını bağırıyor. Evet, size arabamı birazcık tanıtmak isterim. Güzel kızımı sizlere tanıtmak isterim. Arabam Hyundai i otuz. Renginden anlaşıldığı gibi kırmızı. Benim için en önemli özelliğinden bir tanesi otomatik oluşu. Çünkü biliyorsunuz Focus'u kullanıyordum ben ve o manueldi. Zorlanmıyordum ama rahat olsa niye olmasın diye düşünüyorum. Neyim ben, Doğan Kabak mı? <laughs> Videosunu çekiyorum. Koltuklarım krem. Bunun dışında ne özelliği var? Sunroof'u var. Beyza artık tavandan istediği gibi çıkabilecek. Bu hayatı yaşayacak. CarPlay var ama CarPlay'e telefonumu bağlayamıyorum. Bu konuda bir bilginiz varsa bana yardım ederseniz çok sevinirim. Çünkü olmadı. Bir türlü yapamadık. iki bin on dört model. Arabanın nesi anlatılır başka bilmiyorum. Şimdi size ne çekeceğim biliyor musunuz? Arabama neler koyuyorum? Arabamda ne var videosu çekeceğim. Çünkü bugüne kadar arabaya her koyduğum şeyi abim alıp attı. Her koyduğum şeye laf etti. Çünkü ben o arabayı babamla abimle ortak kullanıyordum. O yüzden ne koyduysam laf etti. O yüzden artık neyim varsa koyacağım. Çünkü o artık benim arabam. Hiç kimse bu arabaya müdahale edemez. Hiçbiriniz <laughs> susmayın ama, tamam mı? Hadi arabanın içine gidelim. Böyle içi krem tatlı. Şurada bile bardaklığı var. Bu benim ve arkadaşlarımın çok seveceği bir özellik. Şurası açılıyor ve oradan bardaklık çıkıyor. Şurada bir bardaklık kısmı var. Şurada çok güzel depolama alanları var. Burada. Çünkü Focus'tayken yoktu ve her şey ortada kalıyordu. O yüzden bu güzel bir şey. Şimdi artık arabamda arabama yerleştireceğim şeyleri göreceğiz. Bir adet peçete. Çünkü neden olmasın. Bunu torpidoya koyalım. Daha sonra bir adet ıslak mendil. Çünkü arabada olması gerektiğini düşünüyorum. Bir poşet arabaya koyacağım şeyleri getirdim. Şimdi araba kokusu. Hemen hatta arabamıza pıslatalım. Bunu arabada kesinleşmeden aldım. Siz düşünün ne kadar koku ve araba sevdiğimi.
Güzel kokuyor ama değil mi? Çok fresh, temiz kokuyor. Şuralara da sıkayım. Bunun kapağı pek düzgün değil. O yüzden bu bir tık şu yanımda dursun benim. Kokulardan gidiyoruz. Bir adet Tweety araba kokusu. Çünkü neden olmasın? <laughs> Umarım güzel kokuyordur bu arada. Ay limon kokuyor. Bundan hemen alıyoruz birkaç tane daha. Limon koktuğunu bilmiyordum. Ki en, kok- en sevdiğim kokudur limon. Sonra koku topları. <laughs> Ne kadar koku müptezel olduğumu buradan anlayabilirsiniz. Kokuları çok seviyorum. Yeter ki koksun yani. Bir şeyler güzel koksun. Haksız mıyım bu? Bunları yeni aldım. Bunlar değişik bir şeymiş. Şu açılıyormuş. Kokuyor mu? Bak bakayım. İçinde böyle naftalin gibi bir şey var. Naftalin koysam daha anlamlıymış sanki. Ama kokuyor mu anlamadım. Bunu şuraya bırakmak için aldım. Şuralara bırakacağım. Bırak oraya. Bir adet acil durum çantası. İçinde ihtiyaç duyabileceğim makyaj malzemelerinden cımbıza kadar her şey var. Bu da torpidoda duracak. Bir adet parfüm. Çünkü koku dedim. Az önce size koku dedim. Kokmalı dedim. O yüzden parfüm. Bir adet dezenfektan. Full Dalin'den gidiyorum. Çünkü ben bir Dalin bağımlısıyım.
Ay, çok düzgün çekiyorum.
Tamam. Bir adet el kremi. Çünkü olmazsa olmazlardan. Bir adet Dalin kolonya. Bu da olmazsa olmazlardan. Şunu şeye koyacağız. Cam sil suyuna. Çalır nasıl acaba? Bir bakalım. Cam sil suyu şeyi aldım. Parfümlü cam sil suyu. Çünkü neden olmasın. Bu da şimdilik burada dursun. Ee, arabada olmazsa olmaz şeylerden en önemlisi sakızlar ve şekerlerdir. <laughs> Çünkü önemlidir yani. Her arabama binen mutlaka sakız şeker soruyor. Artık bakın stoklu bir şekilde. Bir adet First meyveli. Bir adet First naneli. Ben normalde naneli çiğnemem ama işte arabama binecek misafirlerim için bunu aldım. O kadar da misafirperver bir araba sahibiyim. Bir tane karpuzlu. Bir tane Rocco. Açılmamış bile bu hatta. Dur açalım. Bir adet de polo meyveli. Polonun nanelisini yiyemem ben. Meyvelisini çıkmış. O yüzden hemen aldım. Dedim ki bu benim arabama layık bir şeker. Şimdi artık en önemli şeye geçiyoruz. En önemli olduğunu düşündüğüm şeye. Artık bir arabam ve araba anahtarlığım var. Öbür araba anahtarlığına anahtarlık takmama bile izin vermiyorlardı. Siz düşünün ama artık var. Çünkü böyle. Yani bilemedim şu an ne denir başka. Tweety buradan kötü gözüktü. Abal.
Peki. Başlat düğmesi var. Neyi başlatacağım acaba? Şimdi biraz duygusal bir konuşma yapmam gerek galiba artık. Çünkü babama teşekkür etmek istiyorum. Ben yaklaşık kaç yıldır, dört yıldır araba almayı planlıyorum, istiyorum. Bunun için hayal kuruyorum gibi gibi. Geç oldu, güç olmadı, güzel oldu. Çok içime sinen bir şey oldu. Ve beklemediğim bir zamanda geldi. Umudumu kestiğim bir zamanda geldi. Bu da çok mutlu eden bir şey insanı. Çünkü tamamen kesmiştim umudumu artık. Zaten kullandığım bir araba vardı. Araba isteme ihtiyacı duyduğum bir dönem değildi artık. Ve bir anda böyle piyangodan çıkar gibi çıktı. İyi ki de çıktı yani, ben çok mutlu oldum. Ve dediğim gibi bu bana neyi öğretti? Söylediklerinize çok dikkat edin. Olumlu veya olumsuz. Çünkü ağzınızdan çıkan her şey bir gün gerçek olmayı bekliyor. Olumlu veya olumsuz gerçekten. İlk araba istediğim dönemde hep diyordum ki i yirmi istiyorum, i yirmi istiyorum, Hyundai istiyorum, Hyundai istiyorum ve hani ne araba özelliği biliyorum adam gibi. Böyle hep gönlümden bu geçiyordu. Bunu dile getiriyordum. Kendi kendime dile getiriyordum bu arada. Böyle bir talepte bulunmamıştım babama gidip. Hep kendi içimden onu geçiriyordum. Hep kendi dilimde onu söylüyordum. Ve üstünden üç sene geçti. Ben umudumu kaybetmişken pat diye böyle bir anda ortaya çıktı. O yüzden dediğim gibi söylediğiniz her kelimeye, her cümleye, olumlu veya olumsuz çok dikkat edin. Asla isyan etmeyin ve hep güzelini isteyin. Mesela bu da Porsche istiyor ve artık ona Porsche alacağız. Porsche almalıyız yani. <laughs> Öyle. Umarım benim mutlu olduğum gibi mutlu olmuşsunuzdur. Rabbim size böyle çok çok daha güzellerini nasip etsin. Babama buradan dediğim gibi çok teşekkür ediyorum. Onu çok seviyorum. Bu arabayı böyle aldığı için de aşırı mutluyum ve çok teşekkür ediyorum. Ve hani Rabbim onun önüne hiçbir şey engel çıkartmasın. Bütün hayatının çok güzel gitmesini nasip etsin. Anneme de çok teşekkür ediyorum çünkü ve bana çok destek oldu bu şeyde, yolda. Sen zaten böyle yapıyor. O zaten hani şeyim. O benim kızımdı. Kızım rahat edebilsin diye yeni bir kız aldım. <laughs> Abime de teşekkür ediyorum. Çünkü bu arabayı ilk bana o attı. Ve ben böyle yatarken bana böyle pıt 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 araba fotoğrafları attı ve bir anda oldu. Öyle beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni sevdiyseniz, desteklemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Benle mutlu olduysanız da çok teşekkür ederim. Yorumlarda buluşabiliriz. Çünkü yorumlarda videoyu attıktan hemen sonra böyle bekliyorum pusuda. Çok çok teşekkür ederim. Beni şuradan çıkan Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Çünkü orada hala böyle bir gizem yaratıyorum. Kimse ne olduğunu bilmiyor. Çünkü emin olmadan kimseye söylemek istememiştim. Artık bu videoyu yayınladığımda oradan da duyurmuş olacağım. O yüzden beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Sizleri kocaman öpüyorum. Sizleri de çok seviyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın. Görüşürüz.